Hava savunması zor bir iştir. Özellikle çok az iz bırakan hava araçlarını tespit etmek daha da zor iştir. Bununla en çok uğraşan ülke de Rusya'dır. Hava savunma sistemi konusunda teknolojisi en gelişmiş ülke de yine Rusya'dır. Fakat TB2'leri bir türlü yakalayıp etkisiz hale getiremediler. Çünkü hesaba katmadıkları bir şey oldu. Bunların başında da elektronik harp geliyordu. Bu konuda da biz başarılıydık. Böyle olması da çok şeyi değiştirecekti. Nasıl mı? Her cephede Türk SİHA'sını karşısında hezimet yaşayan Rus ordusu Avrupa'daki ilk saldırının şokunu atlatamadı. Rus general saatte 200 km hıza çıkabilen saldırı dronunun Bayraktar TB2'nin karşısında durabileceğini ileri sürdü. Avrupa topraklarında ilk kez Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracıyla saldırı bütün dengeleri değiştirdi. Rus ordusu ilk kez açık şekilde Türk SİHA'sına karşı bir rakip gösterdi. Ukrayna'yı işgal etmesinden korkulan Rusya, en yeni insansız saldırı uçağını dünyaya gösterdi. Yer testleri başlayan S-70 Okhotnik SİHA'sının karadaki bir hedefi 500 kilogram bir bombayla vurduğu görüntüler de hafta sonu yayınlandı. Avcı anlamına gelen Okhotnik'in açık kaynaklara göre uzunluğu 14 metre, kanat açıklığı 19 metre, kalkış ağırlığı ise 20 ton. Rus askeri uzmanlar söz konusu SİHA'nın Rusya'nın 5. nesil savaş uçağı Su-57 ile birlikte operasyonlar gerçekleştirebileceğini söylüyor. Rusya, Dağlık Karabağ, Suriye ve Libya'da Rus hava savunma sistemlerini paramparça eden, Ukrayna'da sahne alan Bayraktar TB2'nin karşısına ilk kez açık şekilde Orion'u rakip gösterdi. Rusya Genelkurmay Başkanlığı'nın insansız hava araçları sorumlusu Tümgeneral Alexander Novikov, saatte 200 km hıza çıkabilen Orion saldırı dronunun Türk üretimi Bayraktar TB2 ile baş edebileceğini ileri sürdü. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Rus general daha da ileri giderek Orion'un yalnızca Bayraktar TB2 SİHA'sının değil, benzeri tüm hava araçlarının karşısında durabileceğini söyledi. Rus medyası 24 saat havada kalabilen Orion SİHA'sının Suriye'de birçok saldırı gerçekleştirdiğini ve aynı zamanda çok sayıda keşif uçuşu yaptığını yazmıştı. Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının ilk kez Ekim ayında Rus yanlısı ayrılıkçıları vurmasıyla başlayan yeni dönem, tırmanan Rusya-Ukrayna krizinin ana eksenine oturdu. Amerikan Bloomberg yayın organı, Türkiye'nin Ukrayna'ya çok daha fazla Bayraktar TB2 SİHA göndereceğini yazdı.
Amerikan yayın organına göre Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Nisan 2019'daki seçim zaferinden beri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan daha sık görüştüğü bir başka lider yok. SİHA'ların Cuma günü gerçekleşen Cumhurbaşkanı Erdoğan-Rusya lideri Vladimir Putin görüşmesinde de gündeme geldiğinin altını çizen Bloomberg, Ukrayna'nın ABD'den de füzeler aldığını hatırlattı. Haberini Türk dronları alan Ukrayna Rusya'yı kızdırıyor ve daha fazla elde etmek istiyor başlığıyla sunan Amerikan yayın organı, Kiev yönetiminin ayrıca SİHA'ların ortak üretilmesi için çaba gösterdiğini de belirtiyor. Bloomberg'e konuşan Carnegie Endowment adlı Amerikan düşünce kuruluşunun Moskova merkezi yöneticisi olan Dimitri Trenin, Ukrayna'nın elindeki SİHA'ların halihazırda Rusya için en büyük endişe kaynaklarından biri olduğunu söylüyor. Rus medyası, Ekim ayı sonunda Bayraktar TB2 SİHA'sının Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'ta Rus ayrılıkçıları vurmasıyla başlayan dönemde neredeyse her gün yeni haberlere yer veriyor. Türkiye'den kalkış yapan bir kargo uçağının rotasının Ukrayna olduğunu hafta içinde bildiren Rus medyası, söz konusu uçakta yeni Bayraktar TB2'lerin sevk edildiğini ileri sürmüştü. Rus askeri araştırmacı Akim Apachev gelişmeyi acil olarak niteleyip Ukrayna 2-76'sı şu anda gizlice Türk kuşlarının yeni parçalarını taşıyor. Uçak Tekirdağ Çorlu'dan havalandığı ifadesini kullanmıştı. Bölgenin Bayraktar insansız hava araçlarının eğitim sahası olduğunu kaydeden Apachev, kargo uçağının ise Ukrayna'nın Karadeniz kıyısındaki kenti Odessa'ya iniş yaptığını iddia etmişti. Askeri gözlemci Akim Apachev ilk saldırının ardından yine Rus medyasına konuşmuş, Kiev yönetiminin elindeki 30 insansız hava aracının yalnızca Donbas için değil, aynı zamanda Rusya için de ciddi bir meydan okuma olduğunu savunmuştu. Apachev, yaşanılan Bayraktar paniğini şu sözlerle anlatmıştı. Evet, Türk kuşları yüksek hassasiyetli ve çok etkili silahlar. Hem Libya'da hem de Suriye'de Rus hava savunma sistemleri bu sorunla kolay başa çıkamadı. Evet, Rusya yanlısı militanların hava savunmasının bu araca karşı koyabilecekleri hiçbir şey yok. Kendi tahminlerime göre Ukrayna ordusu 30'dan fazla Bayraktar TB2 birimiyle donanmış durumda. Ve bu her şeyden önce yaklaşan olaylara bir şekilde tepki vermesi gerekecek olan Rusya için ciddi bir zorluk. Ukrayna ordusu 26 Ekim Salı günü akşam saatlerinde resmi Twitter hesabından açıklama yaparak Bayraktar TB2'lerin ilk kez bir saldırıda kullanıldığını ve Rus sistemlerini paramparça ettiğini duyurmuştu. Ukrayna'nın ilk saldırının ardından yeni Bayraktar TB2'ler alacağını duyurduğu saatlerde cephe hattında silah sesleri duyuldu, bir asker yaralandı. Ancak asıl bomba Ukrayna askerlerinin yayınladığı bir videoyla patladı. Yerel medya, Granitnoye bölgesinde Türk üretimi Bayraktar SİHA'larıyla yeni bir saldırının gerçekleştiğini bildirdi. Gazeteci Yuri Butusov, Rus yanlısı ayrılıkçıların top atışlarının ardından Bayraktar TB2'nin havalandığını, ateşlenen füzelerle Granitnoye bölgesindeki en az 2 top bataryasının yok edildiğini yazdı.
Askerlerin paylaştığı görüntüler beklendiği gibi Rusya'da ses getirdi. Rus medyası askerlerin başarılı saldırının ardından kutlama yapmalarını haberlerinde özellikle öne çıkardı. Ayrıca komuta merkezindeki askerlerin konuşmalarından cephe hattında yeni bir saldırı planlandığı da yine Rus medyasındaki haberlerde göze çarpan detaylar arasında. ABD merkezli Maxar Teknoloji tarafından yayınlanan fotoğraflarda Rusya lideri Vladimir Putin'in Ukrayna sınırına yaptığı devasa yığınağın büyüdüğü açık şekilde görüldü. Fotoğrafları yorumlayan Amerikan Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi'nin uzmanları, yaklaşık 10 bin insanın yaşadığı sınır kenti Yelnya'daki askeri tesislerin son günlerde %17 arttığını söylüyor. Öyle ki askeri birliklerden bazıları 2000 mil, 3200 kilometre uzaklıktaki Novosibirsk'ten Yelnya'ya getirildi. Uydudan alınan karelerde Yelnya'da 1200'ü aşkın tank göze çarpıyor. Ukrayna sınırına yakın Rus kasabası Yelnya yakınlarında tankların, zırhlı birimlerin ve topçuların yanı sıra kara birliklerinin biriktiğini gösteren bir önceki uydu görüntüleri geçtiğimiz haftalarda yayınlanmıştı. Politico haber kaynağı uydu fotoğraflarının Rusya'nın bu baharda büyük bir yığınağın ardından Ukrayna sınırına bir kez daha asker ve askeri teçhizat yığdığı yönündeki son haberleri doğruladığını bildirmişti. Öte yandan Ukrayna ile savaşın eşiğindeki Moskova, Kiev'in Türkiye'den Bayraktar satın alması üzerine planlarını gözden geçirmek durumunda kaldı. Kremlin yönetimi şu ana kadar bununla ilgili ne yapacağını henüz tam anlayamamış durumda. Donetsk'teki Rus yanlısı ayrılıkçı milislerse çaresiz. Telegraf konuşmalarında Bayraktar Donetsk'te cephe hattında uçmaya başladı. Telmanova yönünde mevzilerimizi aştı ve şimdi Dokuçevsk yönünde ilerliyor sözleri duyuldu. Rusya lideri Vladimir Putin 2021'in ilkbaharında Kırım çevresi ve Ukrayna çevresine sayıları 100 bini aşan bir ordu yığmış, savaş korkusu Karadeniz çevresinden dünyaya yayılmıştı. Türkiye'deki temasları kapsamında Baykar'ı ziyaret eden ve Bayraktar TB2'yi inceleyen Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, umarım çok yakında Letonya'da görürüz demişti. Bayraktar TB2'lere olan ilgilerini gizlemeyen Letonyalı bakan, sosyal medya hesabından Türk İHA'larının Rusya-Ukrayna krizinde belirleyici olacağına yönelik bir analizi paylaştı. Yeni Şafak'ın derlediği habere göre ABD'li düşünce kuruluşu Atlantic Council'in internet sitesinde Türkiye Ofisi Direktör Yardımcısı Grady Wilson imzasıyla ve Türkiye, Ukrayna-Rusya karşıtlığında dengeyi bozabilir başlığıyla yayınlanan haberde şöyle deniyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı müttefikleri Rusya'yı tekrar Ukrayna'yı işgal etmekten caydırmak için uğraşırken doğrudan askeri güç kullanımı masadan kalkmış görünüyor. Yine de son yıllarda bu taktiği kullanarak Kremlin'i barış için ikna eden bir NATO üyesi ülke var: Türkiye.
Ankara, Kiev'le savunma işbirliğini ikiye katlayarak ve Rusya'yı kızdıran düzinelerce Bayraktar TB2 insansız hava aracının satışını sürdürmeye kendini yeniden adayarak çıtayı yükseltiyor. Türkiye'nin yenilikçi drone tabanlı taktiklerinin yıkıcı etkisine tanık olan Rusya'nın endişelenmek için pek çok nedeni var. Bilim adamı Francis Fukuyama'nın yakın zamanda gözlemlediği gibi, Ukrayna'nın Türk İHA'larını kullanması tam bir oyun değiştirici olabilirken, Royal United Service Institute Düşünce Kuruluşu'ndaki analistler, Türkiye'nin kitlesel insansız hava aracı ve topçu saldırılarının muharebe tankını bile modası geçmiş hale getirebileceğine inanıyor.